Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün baştan gördüğünüz üzere Burak Arslan'ın iki B iki K Pack'le karşınızdayım. Lafı uzatmadan videoya geçelim.
She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar baştan gördüğünüz üzere Burak Arslan'ın iki bin abone özel pack'le karşınızdayım. Lafı uzatmadan geçelim. Arkadaşlar bir K pack'i de yapacaktık. Yap, yani yapamadık. Çünkü iki K pack güzel yapacaktık. Bunu da güzel pack yapamadık. Ee, altın elma gibi yün, obsidyen falan altın elma. İşte onları bazılarını yapamadık ve Bedwars'a yeni özellik gelmiş bu arada. Bunun videosu da gelebilir. Ee, meydan okumaya tam tamına otuz bir like gelmiş. Ee, iyi yani de otuz bir niye yaptınız arkadaşlar? Bari otuz iki yapsaydınız da iyi olurdu. Ee, şimdi arkadaşlar bu test pack açıklama kısmından indirebilirsiniz. Ee, bu videoyu da yirmi beş like bekliyorum. Şöyle şimdi tanıtım olacak yani bu video. Gelsin bakayım. Hani test pack, oha. Ne yapıyorsun dayı? Bu ne? Bu adam ne yapıyor? Ha şey işte herhalde hız iksiri işte ondan dolayı. Kırptırmayacağım dayı. Kıramadı. Ee, yani güzel olmuş bu şey. Benim hoşuma gitti de değil yani. Çok iyi hoşuma gitti benim. Güzel yani. Adamlar güzel yapmış. Helal olsun yani. Bana da bir YouTuber tagı verseler tamam yani. Başka bir şey niye isteyeyim ki ben? Bana YouTuber tagı... Arkadaşlar bir like atın da Craftrise görsün bana YouTuber tagı versin. O kadar YouTuber tagı istiyoruz arkadaşlar. YouTuber tagı istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz ya. Hop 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 hop. Aa, bu videoyu da yani bir yirmi beş like gelir arkadaşlar. O videoya geliyor. Bu videoya da gelir yani. Hem de iki bin abone özel bir pack. Açıklama kısmında zaten linki var. Hiçbir şeye gitmeden indiriyorsunuz. Yani Discord, Discord gibi abone ol falan yok. Direkt indirin yani. Hadi be. Abi adam bize vurdu direkt. Güzel olmuş bu arada bu. Ee, yani böyle ender incileri falan. Alalım. Hop. Heh, bu arada e, Texture Pack bu. Selim Yeni'nin açıklama kısmında kanalı var. Abone olabilirsiniz yani. Abone olun. Yeni kanal açtı zaten. Abone olursanız sevinirim yani. Destek olun. Dur ya, bu güzel olmuş. Benim bu hoşuma gitti ya.
Hadi bakalım. Şu an e, bayağı var. Tamamdır abi, ben bunu öldüreceğim şimdi. Çıtır kilik yapacağım. Ah be. Ee, arkadaşlar yani e, test pack'imizi indirin ya. Bu son e, pe, e, şey olsun. Bak bu test pack'i indirin arkadaşlar. Bak, iki K pack. Bak burada beş yüz abone özel var. Bak bak bak. Bak görüyorsun. E, yani Selimiye'ye de abone olun bak. Ee, şöyle hemen bir alalım. Bir özellikler var. Bunun videosunu da çekeceğim. Bu video yirmi beş dakika gelsin. Bunun videosu çekeceğim. Peki deniyorum şu an. Bir ne oluyor? E, olmuyor oğlum. Diyor ki shift sol tık. Heh. Aynen oluyor. Hem güzel. Ya abi var ya, craftrise çalışıyor, yapıyor. Hemen şöyle. Ee, hop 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 hop. craftrise yapıyor abi. Bak abi bak bak bak. Adam yapıyor orada yol. Ben burada hemen. Ha, adam da yapıyormuş. Aha! Abi bu nasıl şans? Ah! Adam düştü zannettim. Aga. Of dur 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 dur. Öleceğiz ya. Ölüyorduk vallahi. Dur. Gel kardeş gel. Gel gel gel. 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 Abi öz, az kalsın ölüyorduk. Şimdi bak. Ben bu adamı jitter yapacağım. İzle. Bak. Geldi. Hayır. Nasıl kırarsın? Hop işte jitter. Ben bu adamı yiyeceğim. Sıçrama aldık. Hız aldık. Güzel. Ben bu adamı yedim bu arada. <laughs> Ben bu adamı yedim. Bekle. Bekle sen. Sen, sen pişman olacaksın. Geldim abi. Geldim içinden geçmeye. Abi bu ne? <laughs> Aga. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Ee, test pack'i zaten incelersiniz siz. Ee, açıklama kısmı dediğim gibi var. Bu video yirmi beş dakikalıkta çok iyi olur. Kendinize iyi bakın. Bay bay.